Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bayraktar Akıncı gümbür gümbür, hedef tam isabet vuruldu. Bayraktar Akıncı TİHA'dan TÜBİTAK SAGE Gökçe Güdüm Kiti atış testi başarıyla gerçekleştirildi. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Bayraktar Akıncı projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'ya yerli olarak üretilen yeni mühimmat sistemlerinin entegrasyonu başarıyla sürüyor. Hedef yüksek hassasiyetle vuruldu. Bu kapsamda TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği Gökçe Yeni Nesil Güdüm Kiti ile yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki Perşembe günü gerçekleştirilen test atışı başarıyla tamamlandı. Bayraktar Akıncı TİHA, Tekirdağ Çorlu ilçesinde Bayraktar Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden atış testi için icra etmek üzere havalandı. Bayraktar Akıncı, gövde altında taşıdığı Gökçe Güdüm kitine sahip bin librelik M K seksen üç ile yaptığı atışta hedefi yüksek hassasiyetle vurdu. Bayraktar Akıncı'nın yirmi bin fit irtifadan lazerle işaretlediği hedefe yüksek hassasiyetle angajı olan Gökçe Güdüm Kiti, bir insansız hava aracında ilk kez test edildi. Başarıyla tamamlanan atış testini Keşan'daki Bayraktar T B iki uçuş eğitimi ve test merkezinden havalanan Bayraktar T B iki İHA'da görüntülendi. Baykar, yaklaşık yirmi yıl önce insansız hava araçları geliştirmeye başladığı ilk andan bugüne kadar toplam gelirinin yüzde yetmiş beşini ihracattan elde etti. iki bin yirmi bir yılında Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından savunma ve havacılık sektörlerinde ihracat lideri olduğu açıklanan Baykar, iki bin yirmi iki yılında ise on sekiz farklı ülkeye bir milyar dolardan fazla ihracat gerçekleştirdi. Baykar'ın iki bin yirmi ikide imzaladığı sözleşmelerin yüzde doksan sekizi ihracat anlaşmaları oluşturdu. iki bin yirmi iki yılı itibariyle Bayraktar T B iki SİHA'lar, son olarak Arnavutluk'la imzalanan sözleşmesiyle birlikte toplamda yirmi yedi ülkeye ihraç edildi. Bayraktar Akıncı TİHA içinse beş ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.